Yani Bozcaada ile Gökçeada aynı bizim buranın adlarını veriyor. Onun için geçen sene bir şey oldu, bir yanlış anlaşma oldu. Ondan dolayı katılım az oldu. Bu sene bunu anlatmaya çalıştık sörfçü arkadaşlara. Hakikaten de dediler ki evet hocam bu sizin dediğiniz doğru. Biz bundan sonra Saroz'a bakmayacağız. Gökçeada ve Bozcaada'nın atlarına bakacağız. Ona göre geleceğiz dediler. Buradan da tüm yarış severlere sizin kanalınızdan söyleyelim Sıla Hanımcığım. Gelmek istiyorlarsa lütfen oradan bilgi alsınlar.
Kesinlikle aslında çok iyi oldu söylemeniz.
Evet.
İletmiş olduk bunu da izleyicilerimize. Çünkü bazı karışıklıklar olduğunda sonuçta buraya gelmelerini de etkiliyor böyle durumlar.
Evet. Evet tabii ki tabii ki. İnsan sayısı az oluyor, sörfçü sayısı az oluyor. Tabii bizim buralar bakir yerler. Kumumuz güzel, sahil güzel, deniz güzel. Doğa tabiat iç içe. Burada böyle bir çirkin bir mimari yok. İmarı planlanmış, her türlü projesi hazır bir belde Keşan. Tabii bunun yanı sıra Saros Körfezi de tanınıyor Keşan sayesinde. Erikli Köyü sayesinde. Biz buradan herkesi burayı görmeye... Hayır sadece şunu söyleyeyim. Sadece gelsinler bir görsünler o kadar.
Programımızın şu dakikalarında Türkiye Yelken Federasyonu Edirne İl Temsilcisi Sayın Erdoğan Demir yarışma ile ilgili görüşlerini aktarıyor. İzliyoruz.
Şimdi bu yarış ile ilgili görüşlerimizi ben şöyle söylemek istiyorum. Yaklaşık 2005 yılından beri Keşan Belediyesi ile Türkiye Yelken Federasyonu Edirne İl Temsilci olarak bu yarışı yapmak için büyük uğraş vermekteyiz. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Özcan'ın büyük katkı ve destekleri var. Kendisine de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve geçtiğimiz yıl ilkini yaptık. 2008 yılında 18, 19, 20 Temmuz'da ve bu yılda 13, 11, 12, 13 Eylül tarihleri arasında da ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bu arada Temmuz'da yapmamızın nedeni, Temmuz'daki yarışı Eylül'e almamızın nedeni de rüzgarların daha iyi olmasını
Evet, geçen yıl Ağustos ayında, Temmuz ayında yapmıştınız ama rüzgar olayı biraz azdı ama bu yıl çok da iyi oldu, öyle değil mi?
Gözlemledik ve tesisini yaptık. Temmuz ayındaydı. Temmuz ayındaydı. Evet. Evet. Ve sizin de gördüğünüz gibi, bütün sporcu arkadaşlarımızın da gördüğü gibi ve ben buradan katılan bütün sporcu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Bize destek veren sporcularımıza ve kulüplerimize teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Federasyon Başkanımız Nazlı İmre Hanım da gerçekten Saros'ta windsurfing gelişmesi anlamında bizlere büyük destek veriyor. Kendilerine de ve Federasyon Yönetim Kurulu üyelerimize de teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, peki şunu da sorabilir miyim size? Bu yarışma bu noktaya kadar bu başarıyı nasıl yakaladı, bu noktaya nasıl geldi?
Tabii ki şimdi burada çok iyi bir ekip çalışması var. Gönüllü kardeşlerimiz var. Belediyemizin büyük desteği var. Buradaki esnaflarımızın çok büyük desteği var. Otelcilerimizin, bütün işletmecilerimizin çok büyük desteği var. Tabii bu başarının yakalanmasının en büyük nedeni de bu desteğin olması. Zaten bunlar bir araya geldikten sonra başarının olmaması diye bir şey söz konusu olamaz diye düşünüyorum. Ve bu destek veren tüm buradaki gerçekten esnaflarımız çok büyük destek veriyorlar. Kendileri özellikle bakın ben size şunu söyleyeyim. Şimdi Ağustos'un 15'inde Saros Körfezi'nde herkes bilir sezon biter. Ama şu anda Eylül'ün 11'indeyiz ve burada insanlar var. Sırf bu yarış anlamında insanlar var. Otellerimiz açık. Görmüşsünüzdür zaten gezerken buradaki iş yerlerimiz açık. Bu çok önemli. Dileriz ki bu yarışmalar nedeniyle sezonumuz daha fazla uzar. Eylül içerisinde de sezon uzar. Bu sezon uzaması da tabii burada insanların fazla gelmesine ve tabii ki ticaretin de hareketlenmesine neden olacaktır. Bu yarışmanın zaten Eylül ayını almasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de buradaki sirkülasyonu arttırmak. Belki bu yıl hani biraz daha az insanlar kaldı ama önümüzdeki yıllar ve daha sonraki yıllar Eylül'de bunu gerçekleştirdiğimizde bunun adımlarının atıldığına inanıyorum ben bugün. Ve geçtiğimiz yılda yaklaşık 11 sporcuyla gerçekleştirmiştik. Bugün 21 sporcumuz katılıyor. Bu da tabii ki bizim için çok büyük bir başarı sayılır ve biz buradan şunu da söyleyeceğim. Bazı arkadaşlarımız da son dakikada gelemedi. Aslında yaklaşık 30-35 sporcumuz vardı ama bazı nedenlerden dolayı özellikle de şunu söyleyeceğim. Şimdi Trakya'da herkes sel felaketi yaşanıyor diye çok telefon ettiler. Dediler sel felaketi yaşanıyor. Sizin orada çok sel varmış, yağış varmış ama gördünüz ki bugün herhangi bir şey.
Kesinlikle.
Cuma ve cumartesi yağış göstermesine rağmen bugün olmadı. İnşallah yarın da bu yarış devam eder.
Peki yarışseverlere söylemek istediğiniz bir şey olacak mı? Windsurf'le alakalı ve Saros Körfezi ile alakalı.
Bütün yarış severleri Erikli'ye davet ediyoruz yarışlarımızı izlemek üzere ve şunu da buradan söylemek istiyorum. Edirne Yelken İl temsilcisi olarak burada windsurf sporunu geliştirmek, diğer yelken sporlarını, yelken, radyal, onları da geliştirmek anlamında bir kurs açmayı da düşünüyoruz. Bu konuda da Sayın Belediye Başkanımızın zaten bir düşüncesi vardı.
Evet.
Önümüzdeki yıl inşallah bu kursu da açıp önemli olan buradaki yereldeki çocukları da burada yetiştirmek ve bu sporu onlara da yaptırmayı hedefliyoruz.
Yani çok daha büyük yerlere açılmayı düşünüyorsunuz bu sporla alakalı.
Evet. Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Verdiğiniz katkılar nedeniyle de sizlere ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Yaklaşık 30 kişinin katılımıyla gerçekleştirilen Windsurf Şampiyonası'nda yarışmacılar görüş ve düşüncelerini aktardılar. Ayrıca 3 günlük süren yarışmanın sonunda ödül töreni düzenlendi. Hep birlikte izliyoruz.
Çok çok güzel buldum. Açıkçası yani şimdi dünya yarışmasına da katıldım. Türkiye yarışmasında da birkaç yerde yarıştım. Burası da yani o seviyede olan bir yer olduğunu düşünüyorum. Hatta çok büyük yarışların yapılacak bir yer olduğunu düşünüyorum. Dünya şampiyonası burada bile gerçekleşebilir. Rüzgar açısından çok güzel, plajı çok güzel, suyun rengi çok güzel. İnsanların misafirperverliği çok farklı ve çok güzel.
Merhaba, adım Ufuk. Alaçatı'da yaşıyorum ve orada sörf yapıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 10 senedir, 12 senedir rüzgar sörfü yapıyorum ve eğitmenlik yapıyorum aynı zamanda. Son 4-5 senedir de Türkiye şampiyonalarında ilk 5'e giren bir yarışçıyım aynı zamanda.
Hı hı.
Burası gerçekten bir sörf cenneti olabilecek güzellikte bir yer. Hem rüzgarıyla hem plajıyla hem de dediğim gibi yöre halkının ilgisiyle burası sörfçülerin kendini iyi hissedeceği bir yer.
Adım ben 14 yaşındayım. Bayanlarda yarışıyorum. Genç bayanlarda aynı zamanda. Ya, Alaçatı çok kalabalık bir yer ve aynı zamanda iki karanın arasında olduğu için çok fazla yer yok. Ama burası bayağı büyük bir körfez olduğundan dolayı ve çok fazla kişi yok. O yüzden burada yani çok rahat sörf yapılabiliyor ve çok güzel bir deniz var. Çok fazla dalga yok. Antrenörüm Ufuk Sönmez'e de bize verdiği yemekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Zaten beraber yaşıyoruz burada.
10 yıl önce başladım windsurf'e. Son 6 yıldır profesyonel olarak yapıyorum bu işi, yarışıyorum. Burayı çok güzel buldum. Çok güzel bir organizasyon. Küçük bir yer olmasına rağmen bizi gerçekten çok iyi ağırladılar. Onu söyleyebilirim yani burada olmaktan çok mutluyum. Bütün arkadaşlarım da öyle olduğuna eminim. Gelecek yılda inşallah yine bir organizasyon olursa yine burada olmak isteriz. Gelecek yıl zaten kesinlikle katılımın çok daha fazla olacağına eminim ben. Çünkü birçok insan merak etti. Nasıl buldunuz orayı, nasıldı yarış, bununla ilgili konuşuyoruz sürekli telefonda Alaçatı'daki arkadaşlarımızla. Gelecek yıl benim tahminim 60'ın üzerinde katılım olur diye düşünüyorum ben. Çünkü Türkiye Şampiyonası Alaçatı'da 130'a yakın kayıt vardı. Burayı da tahmin ediyorum 60-70 kişi gelir seneye diye tahmin ediyorum ben.
Erik sahili gerçekten windsurf yapmak için çok uygun. Buraya benim ikinci gelişim ve ilk defa yarıştım. Gerçekten burada uluslararası anlamda şampiyonlar düzenlenebileceğini ben düşünüyorum. Çünkü rüzgarı çok uygun, deniz koşulları çok uygun. Çok güzel bir rüzgar esiyor farklı yönlerden ve sabit şekilde gerçekten çok güzel bir 3 gün geçirdik burada windsurfçu olarak.
Programımızın bu bölümünde Erikli sahillerinde yapılan Windsurf Şampiyonası'nı ekranlara getirdik sevgili seyirciler ve programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni mekanlarda ve yeni bölümlerle görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Dünyaya açılan bir penceremiz olsun.